Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şöyle arılığımıza geldik. Yaklaşık 25 gün oldu bura koyalı. Şöyle az buçuk arı kendi yiyeceğini aldı. Biz de kenarından, sağından, solundan kendi yiyeceğimizi alacağız. Böyle hepsini almayacağız. Arıya yiyecek bal da bırakacağız. Yavruya gitsin, güzel polen geliyor. Kenarlarından ikişer çıta, üçer çıta nasip olursa alacağız. Şöyle 2-3 tane arım kaldı. Çoğunun bakımını bitirdim. Ballarını katlara koydum. Şöyle plastik kaplar getirdim. Plastik kaplara koydum. Avantajım şöyle ondan bahsedeyim. Yazdan balını aldığım petekler var. Şöyle esmerimsi, çok aşırı siyah olmayan. Hemen bunları vereceğim. Balını alacağım. Bunu vereceğim. Süzümü evde gerçekleştirdim. Buraya çadır herhangi bir şey getirmedim. Yaklaşık 100 kadar petek alacağım. Süzümünü de evde gerçekleştireceğim akşam. Şöyle arımın başına geçeyim. Almaya başlayalım. Şöyle kovanımızı açalım. Hafif duman verelim. Şöyle bakalım. Bunun altına geçmemiş arı. Bunu yana bırakıyorum. El demirim ne tarafta? El demirim bir arkada kalmış. Onu getireyim. Şöyle bunu devam ettirsin. Bunu almayacağım. Arının gücü bunu kabartmaya yetmemiş. Çünkü yukarıda varava hasarı vardı arılarımda. Muhtemelen ondan kaynaklanıyor. Şöyle arımızı karşıya yanaştıralım. Aynı yayla süzümünde yaptığımız gibi. Kurtluç da almayacağız. Kurtsuzları alacağız. Şöyle asit kabını da alalım. Arkadaşlar bayağı mücadele ettik. Varroa şeritler koyduk. Ama en etkilisi formik asitle 4 tur uygulama yaptım. Varroa'yı asitle silebildim ancak. Varroa konusunda asit etkili. Şöyle göstereyim. Şöyle bal durumu gayet güzel. Hemen yan tarafta kaba koyuyoruz bunu. Maşallah güzel bal var.
Şöyle yalnızım. O yüzden koyarken gösteremiyorum peteği. Orada yan tarafta bir tane boş kovan var. Yavruyu gördük. Yavruyu almayacağız. Şimdi bu taraftan bakalım. Şöyle gayet güzel balı var. Bu peteği de alıyoruz. Bir tane aldık. Şöyle bu üçüncü petek. Bunu da alacağız. Çünkü bulunduğum bölgede basta devam ediyor. Bal gelmeye devam ediyor. Güzel de polen geliyor. Balını alacağız. Şöyle bakayım. Bunda var mı? Bunda da yok. Karşı tarafta kurt var. İki çıta onun da etrafı komple var. O iki çıtayı bırakıyorum. Hemen sağlı sollu peteğine girelim. Şöyle bir tane duvar dibine giriyorum. Şöyle bir tane de bu tarafına giriyorum. Yavruyu ortaya alıyoruz. Kara kovanını yanaştırıyorum. Bu şekilde. 3 tane aldık. 2 tane petek verdik. Mevcut bu saatten sonra azalıyor artık. Hemen şeridini de koyalım. Bir tane alttan koyuyoruz. Şöyle bir tane de üstten koyuyoruz. Formik kabını toplamadım. Yukarıda kış bakımında toplayacağım. Kaybolmasın diye onu da içine bıraktım. <coughs> Şurupluğunu da bırakıyoruz. Yukarıda gene yaylaya götürdüğümde alacağım. Bu arayla işimiz bitti. Şöyle bu kovanla işimiz bitti. Balını aldık.
Şöyle güzel ballar var arkadaşlar. Çok güzel sırlatmış. Şöyle bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere.